Euro Truck Simulator 2'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ventspils'te bulunan yükselen köprüyü göreceğiz. Gemi geliyor ve orası yükseliyor arkadaşlar. Yol kapanıyor doğal olarak. Yavaş yavaş oraya doğru gidelim isterseniz. Şöyle aracımızı ben buraya park ettim. Hemen şöyle içerisine binelim. Köprünün kalkışını veren sizlerle beraber izleyelim arkadaşlar. Yavaş yavaş kalkalım. Acelemiz yok. Köprünün kalkmasını bekleyeceğiz zaten. Bu dediğim gibi Ventspils'te bulunuyor arkadaşlar bu köprü. Ventspils'te. Niye ben bunu söyleyemiyorum? Ventspils. Aynen, Ventspils'te bulunuyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Şimdi köprümüz kalkıyor. Ve geçiş yasak. Geçemiyoruz. Bu şekilde köprü yükseliyor. Yol kapanıyor. Aynısı İtalya DLC'sinde de vardı. İtalya DLC'sindeki neredeydi arkadaşlar? Bakın Ventspils'te burada, İtalya DLC'sinde de Ligarno, yani Livorno'da bulunuyor. Onu da sizlere söyleyeyim. Liman bölgesinde. Şimdi şöyle bir gemimiz geçiyor. Yol bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Daha sonrasında olaylar gelişiyor zaten. Şöyle de fena değil yani. Şöyle bir resim alalım. Aynen. Arkadaşlar video altta çekiliş linki var. Kanalımız 5000 abone olduğu zaman 50 liralık Steam cüzdan kodu hediyemiz var. Katılabilirsiniz. Daha sonra şunu söylemek istiyorum sizlere. Bir de anket yaptım YouTube üzerinde ve Instagram üzerinden. Mod videoları gelsin mi diye. Büyük bir çoğunluk gelsin demiş. Mod videoları çekeceğiz ama arkadaşlar uygun mod bulamadık. Hani uygun modlar çıktıkça gelecek. Bu devamlı mod videosu da gelmeyecek yani. Uygun modlar çıktığı zaman, uygun kişilerin modları çıktığı zaman, paylaşıldığı zaman ben de bunları sizlere sunacağım. Modların hepsini test, yani söylediğim sürümde oynayacaksınız. Yani başka sürümlerde oynayıp da hata alırsanız kabul etmiyorum hiçbir şekilde. Zaten modların hiçbiri bana ait değil. Herhangi bir küfürdür, odur budur söylerseniz de otomatikman banlanırsınız. Ya bunu da sizlere aktarayım çünkü gerek yok. Yapımcısı ben değilim. Ben sadece inceleyip linkini video altından paylaşacağım. Haberiniz olsun. Zaten belli başlı 3-4 tane mod yapımcısı var. Benim sizlere modlarını sunacağım. TR Pozo, Mert TR, ondan sonra Nixal'lı mıydı acaba? İki kişi daha vardı. Unuttum arkadaşlar onları ben. Azarak Modding işte var. Bu kişilerin modlarını sizlerle paylaşacağız. Yani göreceksiniz zaten zamanı gelince mod serisinden başlayacağız. Çünkü bu kanalda önceden mod serisi yapıyorduk biliyorsunuz. Sonra bırakmıştık. Tekrardan böyle mod serisine ufaktan geri dönmek istiyorum. Ama yine tabii ki de mod benimmiş gibi küfürleri ben yiyecek olursam arkadaşlar tekrar bırakacağım. Haberiniz olsun. Yani biraz akıllıca davranmak gerekiyor. Mantıklı olursanız hiçbir sorun olmaz. Birçok kişi demiş işte çok duyduk yani çok gördük bunu. İşte bu Scania'nın camındaki yazılar fixlenmedi mi, yasaklanmadı mı gibi sorular gördük. Arkadaşlar bunlardan benim haberim yok. Benim zaten sadece fixlendiğinden haberim olan araç motor sesi fixlenmiş. Yani onunla da girmeye çalıştım. 1.33 çıktı. Yani multiplayer'e girmeye çalıştım. Giremedim. Yani fixlendiğini orada anladım motor sesinin. Yani cam yazılarında fixlenmedir, odur budur şu anda yok. Yani zaten multiplayer oynuyoruz. Şöyle tapı açarsak zaten multiplayer olduğunu görürsünüz. Hani herhangi bir fixtir, odur budur göremedim ben şu anda. İşte Xenon farlardır bunlar falan çalışıyor. Ama ben Xenon farı kullanmıyorum. Çünkü Xenon farın şöyle bir saçmalığı var. Sanayiye gidip yeni bir parça taktırdığın zaman Xenon far gidiyor. Ve bir daha Xenon modu çalıştıramıyorsunuz. Yani böyle bir durum var bu nedense. Bunu yapabilen arkadaşlarımız var mı? Mesela ben şimdi bunu hiç bu arabaya Xenon mod koymadım. Xenon modu koyduktan sonra herhangi bir canım sıkıldı. Öndeki parçayı değiştirdim. Hop otomatikmen aracın rengi aracın orijinal far rengine dönüyor. Bu da can sıkıcı bir durum zaten. Orman içlerine doğru acayip acayip yollar var görüyorum. Gidiliyor mu gidilmiyor mu kapalı mı oralarında bilmiyorum. Zaten o şekilde test ettikten sonra eğer gidilen yollar falan varsa onlara ayrıyetten video çekilecektir. Hani ben zaten Baltic Sea DLC'sini zaten söylemiştim sizlere. Bir seri halinde yapmayacağız. Bu haritayı şey gibi oynamayacağız. ATS'nin haritası gibi oynamayacağız. Zaten bundan sonraki çıkan haritaların hiçbirini artık seri yapmayacağım. Gereksiz oluyor. Çünkü hiç kimse izlemiyor. Hiç kimsenin hoşuna gitmiyor. Hani bir yerden sonra artık bir haritayı dolaşmak sıkıyor. Yani devamlı işte bugün şuraya gittik. 10. bölüm, 11. bölüm, 12. bölüm. Yani yaptığımız hiçbir şey yok. Bir konusu yok açıkçası. Ama ATS'de bir konu vardı. Yani 4-5, 3-4 bölümlük bir konusu var ATS'nin. Nasıl yani? Keresteyi fabrikaya, fabrikadan mobilyaya, mobilyadan satış yerine götürme gibi şeyler vardı. Bu şekilde görevleri vardı. Yani story mode gibi bir şeydi arkadaşlar ATS'nin yeni haritası. Yani bunda öyle bir özellik yok ne yazık ki. Yani bunda da öyle bir seri yapmaya da gerek yok diye düşünüyorum. Böyle önemli şeylerini sizlere gösterdik. İşte bitti gitti yani.
Bu kadardı. Şimdi bir sonraki bölüm ne olur, ne biter hiç bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz. Ben dahi bilmiyorum ne çekeceğimi. Belki iyi bir mod çıkarsa çekebiliriz. Yani 4 tane mod denedim arkadaşlar. 4 tane modun hiçbirisi çalışmadı. 1.33 olduğu halde modlar çalışmıyor. Artık çıldırma derecesine geldim. Ben de bu köprüyü merak ediyorum. Köprü nerede diye baktım. Ventspils'teymiş. Hemen aracımı aldım. Geçtim oraya. Sizler için bir tane video içerik üretmek istedim açıkçası. Burada herhalde bir konvoy gibi bir şey var. Bunlar bayağı var arkadaşlar. Şu Scania'ların duruşu çok güzel ya yolda. Ya araçların gidişine bayılıyorum. Çok tatlılar. Şimdi yeni haritayı merak eden arkadaşlarımız vardır. Bir sonraki harita genişlemesi ne olacak? Arkadaşlar şu anlık <laughs> bununla ilgili bir bilgi yok. Merakınızı ilerleyen zamanda gidereceğiz. Hani bize bir ay ya da 1,5 ay, 2 aylık bir müsaade ederseniz bir sonraki haritanın neresi olacağını artık yavaş yavaş öğrenmeye başlarız. Çünkü kendileri belli edecekler. İlla ki belli edecekler. Bir yerlerde bir şeyler bulacağız. Kurcalamaya başlarız, ayarlarız. Biz ona göre sizlere haberini veririz. Bir sonraki yerde ne gelsin ya da gelecek diye tahminlerde bulunabiliriz. Yani büyük bir ihtimal arkadaşlar şunu duymuştuk. İspanya ya da Portekiz'e geçmeyeceklerini bildiğimiz için en azından bunu kendileri söylediler. Hani şu anlık planlarında Portekiz'dir. Dediğim gibi şeydir. Unuttum la. Ne dedim ben az önce? <sighs> İşte oralar yok arkadaşlar şu anda planlarında. Ama ilerleyen zamanlarda belki karar değişebilir. Yapmaya başlayabilirler. Ama büyük bir ölçüde Balkanlar gelme olasılığı çok yüksek. Onu size söyleyeyim. Hani Balkanların devamı Balkanların devamı ne lan? Balkanlar arkadaşlar haritaya eklenebilir. Yani bu da bizim için sürpriz olmaz açıkçası. Çünkü haritanın buraya geldiğini gördük. Yani bu saatten sonra da artık değişerek devam edeceğini de biliyoruz. Daha güzel şeyler gelecektir. Şöyle içten geçelim isterseniz. Bakalım burada bir şeyler böyle sınır kapısı gibi yerler var. Normalde değişik bir tasarım var arkadaşlar bu kapıların. Normal Avrupa haritasındaki gibi değil. Yani orijinal haritadaki gibi değil. Yani değişik bir tasarımları var. Kendine özgün. Finlandiya'dır, Estonya'dır, işte Letonya'dır gibi bu ülkelerin kendine has güzellikleri var yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle yavaş yavaş devam edelim bakalım.
Evet, şuraya bakar mısınız? İnek mi lan o? İnek gibi bir şey yapmışlar. Yol nerede? Yol burada. Sakın beni geçmeye falan çalışma kardeşim. Hata yaparsın. Sana diyeyim. Zaten onun da geçesi yoktur. Geri kaldı çünkü. Neyse. Bakalım. Artık bir ev sahibi olabilirsiniz. Böyle çevrede ufak tefek evler var. Yani o evlere gidip kurulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de bir imkanınız var. Size burada küçük bir tüyo vereyim. Keşke arkadaşlar ev sahipliği olayı gelse mesela, evimiz olsa, evimize gitsek, tırı park etsek, içeriye girsek, yemek yesek falan. Bu şekilde bir olay olsa güzel olmaz mıydı? Yani Farmers Dynasty gibi bir altyapıya ihtiyaç duyulabilir acaba? Duyuluyor zaten yani, böyle bir şeye ihtiyaç duyulabilir. Ya Farmers Dynasty neden örnek verdim? O bir çiftçilik oyunu. Hani onda hani evlenmedir, işte çocuk sahibi olmadır falan var ya. Yani böyle özellikler artık bu oyuna da gelirse güzel olur. Hani çocuk yapma falan da onlar şey değil. Onlar gelmese de olur da. Yani bir ev kurmadır olayı falan olsa güzel. Mesela Turist Bus'a o özelliği getirdi adamlar. Yani Turist Bus'ta artık kendimize yeni evler alıp içini dekore edebileceğiz. Bir otobüs oyunu bu, düşünün. Hani otobüs oyununda böyle bir hizmet var ve araçtan inme olayı bile yani o oyunda mevcuttu. Yani neden SCS bunları yapmıyor? Neden yapmaz ki? İşte bunu düşünüyoruz. Hani işinden çıkamayacağımız bir hal alıyor arkadaşlar bu. Buradan dönmeyeceğiz, düz gideceğiz. Yani yalandan bekliyoruz, onu söyleyeyim sizlere. Yalandan bekleme sürecindeyiz. Yani bir şeyler olsa da artık bir heyecan katsalar oyuna diye hani bekliyoruz. Yıllardan beri tır sürüyoruz bakın. Yıllardan beri bu kokpitten hiç çıkmadan tır sürüyoruz. Yani araba sürüyoruz. Abi dışarıya inelim. Kendi direkt gözlerimizle arabanın etrafında dolaşalım. Bakalım, böyle serbest kamera olayı değil de direktmen arabanın dışına çıkıp öyle kontrol edelim. Öyle bakalım nereye vurmuş, ne yapmış. Bu şekilde olay güzel olabilir yani. Ama işte yapımcılar bunu ya yapmak istemiyorlar ya da yalandan bekliyorlar yani, bilemeyiz bunu. Yani böyle bir şey gelse şu anki oyuncu durumunu ikiye katlayacak. Yani yapılsa, böyle bir sistem getirseler, dediğim gibi oyuncu şeyini ikiye katlayacak adamlar. Hani yapılacak, bu olabilir, bu olmayacak diye bir şey yok. Yani yapılır. Yani oyunun kendisini toplaması, oyunun kendisini biraz daha öne çıkarması, diğer oyunlardan ayırması gerekiyor. Yani bunu yapacak da onların kendisi.
Topluluğun isteğine göre bir şeyler yapma zamanı artık geldi arkadaşlar. Hani çünkü belli başlı artık çok süper bir oyun halinde. Yani kendi dalında bu oyuna rakip olacak kimse tanımıyorum şu anda. Yani tır simülasyon tarzında hani rakip olacak bir firma daha tanımıyorum. Yani şu ana kadar herhangi bir firma çıkmadı. Ağır vasıta oyunu yapalım böyle işte diye çıkmadı. Yani o yüzden de rahatlar adamlar. Keşke bir tane rakip çıksa. Bakın keşke rakip bir şirket çıksa bunlara karşı. Ve onlar daha değişik, daha güzel bir simülasyon oyunuyla karşımıza çıksalar. Güncellemelerini hiç eksik etmeseler, DLC'lerini eksik etmeseler, devamlı yenilemeye çalışsalar ve ETS'den daha değişik özellikler o oyuna eklense, inanıyorum ki ETS de bunlara bakarak, yani bunlardan feyz alarak ilerleyecektir. Ve daha güzel şeyler görecektir. Kısa zamanda bayağı değişik şeyler oyuna eklenecektir. Yani bunlar rekabet konusu arkadaşlar. Ama işte SCS'nin bir rakibi yok şu anda. Yani rakibi yok, adamlar rahat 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 geliştiriyorlar. Senede bir harita çıkarıyorlar işte. Senede bir yeni DLC çıkarıyorlar. Yeni bir şey katıyorlar. Adamlar yavaş yavaş uğraşıyorlar. Dediğim gibi bir rakip lazım yani. Bir rakip şart artık. Yani tek başına rakipsiz bir şekilde görüyoruz ne olduğunu. Yavaş yavaş her şey yavaş yavaş. Beklemekten sıkıldık. Artık bir şeylerin gerçekten değişmesi lazım. Artık bir şeylere gerçekten destek verilmesi lazım. Zaten oyunun en büyük eksikliği arkadaşlar kendi multiplayer'in olmaması. Yani bu gerçekten büyük bir eksiklik. Truckers MP'den bahsetmiyorum. Truckers MP bir moddur. Truckers MP'nin bugün fişini çekse SCS artık hiçbir şey yapamazlar. Yani böyle bir durum. Çünkü benim oyunuma dese adam artık Truckers MP yani multiplayer desteğini benim oyunumdan keseceksin dese, yani Truckers MP'nin yapacağı hiçbir şey yok karşılarında. Yani böyle bir durum. Yani onun için diyoruz ya artık yani bir yerden başlaması lazım. Bir yerden başlayıp kendisini toplaması lazım bu firmanın. Hani devamlı alıştık artık yani biz alışmadık, onlar alıştı. Onlar da bizi alıştırdı. Böyle tuhaf bir ilerleme sürecinde gidiyoruz yani. Ne olduğu belli değil. Hani bir döngünün içerisine girdik. Her yıl Kasım ya da Aralık ayında yeni bir harita çıkıyor. Biz de ona oynuyoruz.
Yani artık bu olay değişmesi lazım arkadaşlar. Yani bunu artık bir hale yola sokmaları lazım. Ne diyelim? Yani bana zaten illa katılırsınız. Katılmayan arkadaşlarımız da varsa kendi fikirlerini de yazabilirler. Ancak şunu söyleyeyim. Yani bu anlattıklarım olmayacak şeyler değil. En azından bir rakip firma çıkarsa yani arkadaşlar bu dediklerimiz artık daha da kolay hale gelecektir. İşte o rakip firmanın da ne zaman çıkacağı belli değil. Belki de hiç çıkmayacak. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Mesela işte Fernbus'ın yapımcı TML'nin. TML'nin karşısında bir otobüs oyunu var mı başka firmanın? Yani başkasının yapmış olduğu bir otobüs oyunu var mı? Yok. Adamlar kendi dalında deli bir şirket yani. Güzel bir şirket. Adamlar yapıyorlar. Yani sen şimdi bunların oyununu kötülüyorsun. Kötülersin. Tamam ben de kötüledim. Eyvallah. Buna bir şey demiyorum. Kötülüyorsun ama yani oynayabileceğin başka bir otobüs oyunu yok. Elinde bulunan bu. Yapacak da bir şey yok yani. Elinde bulunan bu. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ventspils'ten çıktık. Neresi burası? Ventspils'ten çıktık. Siaulia'ya geldik. İsimler artık nasıl çok tuhaf bir şey olmuş. Siaulia'ya geldik. Yükselen köprüyü gördük. Yani açılan köprüyü gördük kendi kendine. Oradan geçtik. Geldik, muhabbet ettik. Bazı konulardan tekrardan sizlere bahsettim. Veda ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda ben Metmen arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.